Herkese merhaba. Yeni başlayanlar için finans piyasalarına ilk adım eğitim serimize hoş geldiniz. Öncelikle bu eğitim serimiz finans piyasalarına yeni girmek isteyenler ya da bir türlü başarıya ulaşamamış olanlar için yapmış oldukları hataları veya eksikleri tekrardan gözden geçirmeleri için bir fırsat eğitimidir. Bu eğitimle birlikte yerli ve yabancı borsalarda altın, gümüş, kripto paralar, emtialar, döviz pariteleri gibi aklınıza gelen diğer tüm finansal ürünlerde sizler de başarılı bir yatırımcı ve trader olabilirsiniz. Kazançlarınızı da artırabilirsiniz. Finans piyasalarında sıfırdan başlayarak ihtiyaç duyabileceğiniz tüm bilgileri teker teker burada paylaşacağım. Sonunda da sizler de artık kimseye ihtiyacınız olmadan kendi işlemlerinizi kendi başınıza yönetebilecek hale geleceksiniz. Öncelikle sizlere bugüne kadar anlatılan, geçmişten günümüze kadar aktarılan hatalı eğitimlere artık bir son vereceğiz. Hiçbir yerde bulamayacağınız yöntemleri ve uzun yıllardır deneyimleyerek elde ettiğim bu tecrübelerimi bu eğitim serisinde tüm detaylarıyla sizlerle paylaşacağım. Eminim ki sizler de bundan sonra finans piyasalarına bakış açınız tamamen değişecektir. Kaybetmeye son, kazanmaya hoş geldiniz.